Vermiyor burada mı?
Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Macaristan'da İl de France tedariği için geldik arkadaşlar bu işletmeye. Kısmet olursa bu işletmeden ülkemize biraz damızlık koyun götüreceğiz. İl de France koçlar. Yani görüp de şaşırmamak, koçları beğenmemek imkansız. Maşallah. Küçük baş ırklar arasında kesinlikle en çok beğendiğim ırktır İl de France. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu koçlar belki iki yüz kilo. <laughs> Hay maşallah ya, yok böyle bir şey. Yani kesinlikle bu koçlardan ülkemize gitmeli. Arkadaşlar işinizi şansa bırakmayın. Avrupa ülkelerinden kalite nitelikte damızlık hayvan ithalatı yapıyoruz ülkemize. Müşterimizin talep ettiği ırkların hemen hemen tümünü çalışıyoruz. Ve istediğiniz ırklarda en iyisini bulmadan kesinlikle ithalatı yapmıyoruz. Bu yiğitler maşallah boynunu sağa sola çeviremiyor. Çok güzel. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık. Avrupa'daki sağlam yol arkadaşınız sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört.